Merhaba beyler bayanlar. Bugün Close to, Close to the Sun isimli, yani gerilim korku karışımı bir oyun oynayacağız. Bu ne lan böyle? Ne yapıyorsun lan burada? Yamada bazen gecikmeler olabiliyormuş. İndirdiğim şey, indirdiğim yer öyle söyledi. Oyunun sesi çok açıkmış yani. Helios diye büyük bir gemi var. Ee, bu gemi...
My dear sister, I left you suddenly and without warning. For that and so much more to come, I apologize. I didn't board the Helios knowing what would happen, only that pursuing my research could change the world. And we did! Just not in the way I'd imagined. Not yet, anyway. I want to explain everything now, so that you'd see that there is nothing to fear. You've always tried to protect me, my big sister, but this was meant to be. It's now my turn to protect you, if only so that things unfold the way they are meant to. Time and necessity has kept us apart, but that is about to change. We need you here aboard the Helios with me. I've enclosed a receiver, and as the name implies, it can receive signals through which we will communicate. I know little of this will make any sense right now, but I also know that you will keep your promise. I love you. Your sister, Ada.
Lan Bluetooth şeyi yapmışlar lan. Bluetooth kulaklık yapmışlar lan.
Pretty light on details there, Ada. You leave without warning and now need me aboard the Helios? What aren't you telling me?
Bence de güzel bir soru. Evet, oyunun kafası aslında Amnesia, Amnesia gibi. Grafikleri falan bayağı iyi.
Esteemed Wardenclyffe guest, we will shortly be approaching the Helios. For safety reasons, we ask that you enter the observation cabin located atop the shuttle.
İngiliz donanması Helios'un peşinde.
Once all passengers are secured. Thank you.
Gayet iyi.
Hope the docking works better than these automated announcements.
Tesla. Oyunda Tesla var. Tahminime göre kırmızı açılmıyor, yeşil açılıyor klasik. Gemiler otomatik bu arada. Helios da otomatik, bu gemi de otomatik. Zaten Rose ablamız az önce aynısını söyledi. Bu Helios. Titanic vari, yani en büyük gemi.
Bu gemide de zaten şu an küçük bir gemi olduğu için bir tek biz varız. Kız kardeşimizin yardımımıza ihtiyacı var. Biz de yardıma gidiyoruz. Ama şey anlamlandıramıyoruz. Hani durup dururken bir anda gelmemizi istedi ya. Hani ne alaka denizinde kulaç atıyoruz şu an. Yani ne alaka denizinde gemimizde yüzüyoruz. Evet, bu da nasıl? Geminin içi. Bastın mı? Bastım. Okay. Çay bardağındaki fırtına yapmış. Lan geminin büyüklüğüne bak lan. Bir tık gergin ya. Bir tık böyle ufak. <laughs> Ufaktan bir gerici. Çok minik böyle. Hermes sırları. Gemiye bak abi. Burada diğer gemiler var yanaşan. Warden Warden's Life. Warden's Life. Okey. Buradan, galiba buradan geçiyoruz. Evet. Karşılamaya kimse gelmemiş.
I thought the great Helios would be more busy.
Daha meşgul mü?
I guess Ada didn't tell anyone I was coming.
Ablacığım söyleseler ne olacak? Yol yok. Hop, oyun dondu. Yani F P S'im dayak yiyor bir yandan.
Ne? Şöyle bir insanı ortadan kayboldu. Öyle söylediği söyleniyor. Cidden kimse o zaman hiç kimseye bir şey söylemeden vın, vınlayıp kaçmış yani.
Seems like I'll have to let myself in.
Yolu açıyor. Bu ne? Evet, köstebek casus. Tabii ki casus. Şimdi anladığım kadarıyla bu gemide Tesla var. O zaman Edison'la bir fight dönüyordur. Casus Edison'la da muhtemelen. Çok güzel karşılama abi. Kapı bayağı açılmış bu arada. Koşuyor mu? Evet, şu an koşuyorum. <laughs>
Wardenclyffe, a company distributing electricity to half of the world, and yet still hungers for that other half.
Ya gemiye bak. Buradayım yani. Şuralara bak. Ve gemide de kimse yok. Daha başka ne isteyebilirsin ki? Karantina.
Quarantine? What have you got yourself into, Ada? Great!
Ablacım. Sanki biz de biraz save alıyor. Çok güzel. Sanki biz de biraz zordayız be ablama. Ne diyorsun? Loot var mı? Okunacak bir şey falan var mı buralarda? Ne? Nicholas Ford. Ford'dan direkt Ford'a gitti aklım da hiçbir fikrim yok ne kadar doğrudur. Ne kadar yanlıştır. Bir asansör. Acaba düşecek mi? O ne sesiydi lan öyle? Ee, şu, şu olay güzel olmuş bu arada bak, hani atlamam gerektiğini falan söylüyor. Karşıda solda bir tane yeşil ışık var. Hop. Buraya giremiyorum. Future. Daha parlak gelecek için. Aynen. Parlak gelecek için mantıklı karar.
Parlak gelecek için mantıklı kararlar vermek gerekir. Mantıklı kararlar için kanı izlemek gerekmez.
Hmm. Elevator up ahead.
Asansör orada. Mantıklı kararlar vermek mantıklı insanlar gerektirir. Mantıklı insanlar kapıları açamaz. Tabii ki açamaz. Mantıklı insanlar yeşil ışık gördü mü girer, arkasından kapıyı kapar. <laughs> İçeride bir şey olmadığı için, olmaması için dua... Ne oluyor oğlum?
This is Nikola Tesla speaking, and unless it wasn't already obvious, this ship is under strict quarantine.
Aa, Tesla.
There is to be no movement on or off the Helios.
Anladım abi onu.
And yet, here you are.
Vallahi ben bindim.
Another one of Edison's spies, I presume.
Evet. Ercan abi ne diyorsun ya?
No matter. Movement throughout the ship has been restricted. Whether you are friend or foe, do watch your step.
Abi ayağımı denk alayım da.
Gee, thanks for the warm welcome. Now what have you done with my sister?
Tesla mı bir şey yaptı kardeşim? Ya senin kardeşin bir şey yaptıysa? Helios'a binerken görülmüş. Sabotaj denemesi. Çok iyi. Bu harbiden Tesla Edison fight'ının güzelce işlenmiş hali gibi. Buhar. Ha, yaklaştırıp uzaklaştırabiliyormuş. Ondan sonra orada karantina yazıyor. Aa, Tesla Reis. Katıl ona. Bugün. Buradan bir şey yapmayacağım ama. Pardon.
Okay, one more to go.
Nice. Ee, çeneni kapat diyor. Sıkı tut çeneni diyor. Okey. Burada gördüklerin, burada yaptıkların buradan çıktığında burada kalır. Okey abi. Okey. Ne bu? Onun araştırması her şeye anahtar değerinde.
Cryptic. Who is this message for?
Güzel soru. Sesler biraz yani bir kadının çıkartabileceğinden daha fazla gibi. Bishop.
David Bishop. Hmm. Ölüm ışını. Oha. Açık arttırmaya çıkacak. Tesla'nın gemisine yerleştirilmiş bu silahları. Okey, galiba bu gemide bir ölüm ışını var. Gayet iyi, gayet worth. Hop, düşmeyelim şuradan. Şimdi ölürüz mü ölürüz durup dururken. İnebilir miyim? Gergin. Yani gergin. E S C'ye elim yakın mı? Yakın. Ya şimdi şöyle bir şey de var. Neresi oğlum? yüz on iki. Acil yardım istiyorum. yüz on üç. Selamünaleyküm. Abi açılacak. Tam on ikiden. Infosec az önce tarih ve yeri bir tüp gönderdi. Adam Edison ajanıymış. Site yine doğru çıktı. İşkence etmeliyiz. Şu kapıyı kapatamıyorum. Kimmiş? Sylvia Bishop. Aa, o minik Bishop'ın annesi galiba. Bayağı sabotaj denemişler de. Abi bu ne? Bu ne? Az önce yukarı yukarı gördüm. Don't be fool, sterilize your tool. Ne olabilir? Şimdi yukarı yukarı vardı az önce de. Bunlardan hiçbiri değil. Bunlardan hiçbiri değil. Bunlardan hiçbiri değil.
So this is how suspected Edison spies get interrogated aboard the Helios?
Oo.
Ugh. Wait until my editor hears about this.
Pis olay mıymış lan? Ablacım ben editörümün bunu duyacağını düşünmüyorum. <laughs> Alsak ya birini, hani bak işkence ediyorlar falan. Abi çık şuradan, birine Outlast var yapmışlar ya. Yok yerde kan. Yok. O bu şu yani.
Asansörü açam da kaçam çok. Ananı s- Koş koş, niye koşmayı bıraktın, koş. Ananı s- Aklım.
Hello?
Merhaba.
Any, anyone there?
Abicim. Yapmayın, etmeyin, durun, aç şunu, aç şunu. Abi bak yemin ederim ben Edison'un adamı değilim. Ben Tesla'nın adamı da değilim. Ben kız kardeşimi arıyorum. Ne olur. Bir tane daha puzzle. Şimdi bence bu puzzle'ı açana kadar güvendeyiz. Yani asansörü açan asansörü açana kadar mantıken güvende olmamız lazım. Çok uzun. <laughs> Çok uzun, cidden çok uzun.
Confirmed Edison agents? Seems like their rivalry is alive and well.
Oo. Oo, evet, bayağı güzel canlandı lan. Biz neredeyiz? Burası neresi şimdi? Kanada'nın Kanada ile U S arasında bir yer. Aa, Kanada ile U S tam da önündeyiz. Ajanların selamünaleyküm deyip gemiye binebileceği bir yer. Gayet iyi. Bu ne? Jung Hai Choi. Koreli. Araştırmacı. Spy Connections. Biz zaten Bishop Group mu? Interrogation Subject. Ha doğru, Bishop'a işkence yapmışlardı. Stay vigilant. Tamam, sessiz kal. Açmamam lazım. Tamam, en azından şu an şeyi öğrendim. O neydi lan? Ne oluyor oğlum? Kardeşim ben bu kadar gerilime haz etmiyorum ya. Ben bu kadar gerilimden haz etmiyorum. Az önceki iki yukarıdaydı. Bu da iki yukarıdadır. Mantıken. Kapat. An Petel laboratuvar teknisyeni falan filan falan filan karantina yazısı. Şurada adam vardı ya. Orada biri vardı ya. Kolsuz.
Bertaraf etmiş birisi.
That should do it. Now to find Ada.
Üst kata çık. Ablacım çıkayım çıkayım da yani benim oraya çıkabileceğimi sana düşündüren şey ne? Bence biz oraya çıkamayabiliriz. Açıl. Bence bizim orasıyla hiçbir alakamız olmamalı. Nereden kapatacağım? Nereden kapatacağım? Göster göster göster. Buran. İncele. Ha iyi. Kartımız da var. Sapla. La ananız.
What the hell? Hey! Hey! Shit!
Abla nasıl bu kadar relaksın? Aklım çıktı benim ya. Of. Hmm. Prometheus'un ateşiymiş. Bende yok abi. Ateş mateş yok bende. Evet, alt katta içimizden geçiyorlardı neredeyse. Galiba bu bir kapı. <laughs> Açılma, açılma. Güzel, geniş, ferah. Şu an içimdeki korku gitti. Bak temiz bir yer görünce çok geri... Aa Tesla şey... Dur bir saniye, ondan önce şuraya bakalım. Neredeyiz? Oha, buradan buraya geldim. Neresi orası, kaç yazıyor? yirmi dört. yirmi dört ne? Teslatorium. Teslatorium. Ee, hop donma. Hop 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 hop. Abi çok güzeller ya. Ark sıçraması. Yani mükemmel bir şey yani. Neyse. Bu videoyu ben burada kapatırım abi. <laughs> Aklımı kaybedeceğim çünkü. Güzel, gergin, güzel gider. Güzel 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 güzel. Evet, devamında aklım çıkmaya devam edecek işte, aynı bildiğim. <laughs> Korku, korku oyunu yani nedir? İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.